Yerler ıslandı.
Bunları da çevirlemişler içine.
İyi saklamışlar.
İyi saklamışlar dedi.
Ha, saklamışlar, pardon.
E kaç hep intikal etmiş bu görün. Görünce gitti ona kızmet dedi. O da ölünce abisine demiş abi başkası ele gelir ben bunu yine götüremem.
Ana pardon.
Ne? Yok sen böyle.
Birini de tamam, fotoğrafını çektim.
Ha, bak böyle daha güzel oldu. Teşekkür ederim.
Bağışta bulunduğunuz gelinlik için teşekkür ediyoruz. Ayrı bir güzellik katacak muhakkak müzemize.
Eyvallah.
Ablamızın Allah canına sağlık versin.
Amin inşallah.
Evlatlarını bağışlasın.
Amin inşallah.
Ee, biz şimdi bu ürünü sizden e, teslim aldık.
Şu daha güzel oldu.
E tabii. Sizin belinize oldu değil mi kızım? Tabii. Bu tarihte böyle dantelli mantelli yok. İşte böylemiş, insanlar böyle giyiyor.
Ya ne dikiş dikmişler o zaman görüyor musun? E, kayınvalidem e, Harput'ta gelinlik o zaman şekili yokmuş. Hazır e, hazır satılı yokmuş da e, gel almış diktirmişler kayınvalideme. E, giyinmiş. Ondan sonra bir başkaları kısım akraba da alamayanlar, fakir aileler alamayanlar onlara da vermişler, giymişler. E, dedik görünsün, hatıra olsun, sandığa koymuştuk, katlamıştık, duruyordu. Orada duruyor. Hatta şeyden de Harput'a da yani götürecek verecektik, daha götürüp veremedik. Kaç defa gittikse kapalı orası. Götürüp veremedik. Yani düşündük oraya verek, orada atsınlar kalsın hatıra diye mesela. Sandıkta duracak ne olacak mesela, yıllardır durmuş, yüz senedir durmuş orada. Geldi gördü, konuşmuş müdürlerinden. Demiş getirin verin demiş. Buraya getirdik, buraya bağış yaptık biz bunu buraya.
Bu gördüğümüz e, gelinlik benim rahmetli nenemin bundan yaklaşık yüz sene evvel Harput'ta düğününde giydiği bir gelinlik. O tarihte Harput ipeğinden dokunmuş, ince elenmiş, sık dokunmuş böyle efendime söyleyeyim e, hassas bir gelinlik ve ailemizin de bir hatırası, yüz senelik bir gelinlik olması hesabıyla rahmetli nenem giydikten sonra o dönem yakın çevresindeki İnsanlara da efendim bu gelinliği giydirmişler. Hali vakti yerinde olmayan insanlar istemiş ödünç olarak, onlar da giymiş. Bunun dışında rahmetli nenem öldükten sonra bu gelinlik halama intikal etmiş ailemizden. Halam da zamanında bu gelinliği giymiş. Ondan sonra halam da vefat ettikten sonra anneme intikal ediyor. Annem de yıllarca sandığında sakladıktan sonra burada Kent Müzesi'nin açıldığını gördük. Sayın Belediye Başkanımıza bu burayı açtığı için ona da ayrıca teşekkür ediyoruz. Güzel eserler sergileniyor. Biz de bizim de bir katkımız olsun. Bu sandıkta yıpranıp gideceğine biz de belediye, belediyemizin açtığı bu müzeye bunu hibe ettik, hediye ettik. Orada sergilenmesini istiyoruz. Kemer bizim ailemizde hatırı olarak kız kardeşime intikal etti. O nenemden halama, halamdan da kız kardeşime intikal etmiş olup kız kardeşim de onu bir hatırı olarak saklayacaktır. Biz sadece gelinliği müzemize bağışladık. Kemer bizim muhtemizde, ailemizde hatırı olarak devam edecek. Şimdi o tarihte tabii böyle dantelli mantelli şimdiki gibi beyaz böyle gelinlikler yok. Haliyle e, o tarihte ipek kumaşlardan bunlar e, dokunuyor. El emeği, göz nuru ve Harput e, dokumacılıkta önde gelen e, bölgelerden birisi. E, bu e, haliyle e, oradaki o ipek kumaştan dokunmuş e, ve bir örneğin de olduğunu ben düşünmüyorum. Ailemizden büyük bir hatıra ailemiz için. Biz de bunu işte müzemizde sergilenmesi için hibe ediyoruz. E, bu manada da sevinçliyiz. E, bu eserlerin bizden sonraki kuşaklara da intikali e, hesabıyla ellerinde böyle eskiye nazaran eskiye has eserler, objeler, bir takım şeyler varsa bunları müzemize bağışlamalarını istiyoruz. Burada bizden sonraki nesillerde bunları gelip burada görecekler. İşte bundan yüz sene evvel işte gelinlikler böyleymiş, işte kumaşlar böyleymiş efendim. Bunları burada görmeleri hesabıyla insanların ellerinde eserler varsa bunları müzeye bağışlamalarını istiyorum. Ee, rahmetli nenemin giydiği gelinlik bundan yaklaşık yüz sene evvel Harput'taki düğünlerde giyilmiş. Şimdi o tarihte Harput ipeğinden dokunmuş, güzel böyle dantelli, işlemeli, efendime söyleyeyim bir gelinlik. Şimdiki gibi tabii böyle beyaz şeyler yok. O
Tamam abi, sıkıntı değil. Tamam abi, Allah sana razı olsun.